Çok uysun.
Olay mahallini anlat hocam. Ne oldu?
Çünkü hocam bana binlerce şey geliyor.
Nasıl gelişti olay? Ha sen şimdi televizyona hocam kanala gelişinden başla.
Bu sefer giyecek mi bikini diyorlar.
Nasıl oldu anlat hocam. Merak.
Soğuk bir kış gecesiydi.
Evet.
<laughs>
Hocam mutlaka mevsimlerin nasıl olduğunu, iklimin nasıl olduğunu söylemek zorundayız.
Ama ben söyledim hocaya ya.
Ya abi
Anlatsın abi.
Anlatıcı abi.
ama hakikaten Rasim, Ertem Rasim'e dediğini sen
Beyefendi öyle istedi.
Bırak abi
de
Ben yap, özür dilerim.
hocayı rahat bırakın ya.
Tamam haklısınız, tamam.
Bak Rasim'e dediğini sen de yapıyorsun.
Vallahi doğru,
Tamam, affedersin,
Bırakın
haklı abi.
affedersin.
hocayı, adam anlatsın.
Bir daha başlayın hocam. Soğuk bir müziği yükseltin arkadaşlar.
Kış gecesiydi.
<laughs>
Show TV'de Melih Gümüşbıçak, Serdar Bali, Trabzonspor'un eski milli futbolcusu ve Beşiktaş'ın.
Evet.
Hakan vardı.
Hakan Can, büyük
Büyük oyuncu.
Hakan.
gazeteci. Gürcan Bilgiç, sevgili kardeşim.
Anket verin arkadaşlar.
Hakan Ünsal da var.
Hakan Ünsal.
Hakan Ünsal.
Ben o zaman da vurulduğum 3-4 sene olmuş, koruma polisi devlet bana tahsis etmişti. Onunla beraber uzun Bilal Bektaş, şu an Konya'da asayişte.
Uzun boylu, bıçkın delikanlı. Sinyal.
Hocam
Helal olsun.
En son öyleydi.
detayları geçelim hocam.
Seni yıkayan o muydu hocam?
Detaylı anlatın dedin.
Aa, detaylı daha güzel abi.
Hayır hocam, şimdi korumayı niye anlatıyor? Hayır. Onu anlamadım
<laughs>
Hayır.
arkadaş ya.
Ama büyük adam.
Bizim Ufuk da konuşsun.
Vallahi yani
Koruma çok iyiydi ya.
Bir dakika.
hadi ama düşüyorum ben olay.
Hayır ama korumanın bir özelliği var ama.
Hoca onu koruyordu.
He, olaydan kopuyorum.
Hocam Abdülkerim abi doğru söylüyor. Düşüyoruz hocam.
Olaydan düşüyorum.
Ben korumaya araba kullandırtmam. Daima kendi arabama koruma hep yanımda oturur falan. Çift silah falan. Şeye geldik Show TV'ye. Programın başlamasına bir saat var yok.
Geldiniz. Var.
Saat 10.30, 11 falan akşam. Dışarısı çok soğuk. Ayazağa'da yer. Kurtlar oluyor.
Evet.
Nasıl?
Uuu, kış kış dağlar orada, dağlar var. Kurtların sesini duyuyorum.
Evet.
Kurt kurdu duyarmış. Efendim içeri girdik. Bizim böyle bir soyunma odamız var. Oraya kotla motla şeyle geliyoruz. Efendim kazakla orada ceket, takım elbise veya güzel bir gömlek giyinirken ilk pisliği yapan Gürcan Bilgiç oldu.
Evet.
Çünkü 6 gün sonra Sevilla Fenerbahçe maçı var. Sevilla'da oynanacak. İlk maçı 3-2 Fener kazanmış. 1-0 bile. O zaman deplasman avantajı golü vardı. 1-0 bile Sevilla'ya ne elemesi dedi.
Yetiyor.
Bana göre kalsa hiç gitmesinler dedi.
Gürcan mı diyor?
Gürcan Sevilla Fener'in içinden geçer dedi.
Gürcan diyor değil mi bunu?
Fener Sevilla'ya elesin, Sarayburnu'nda sen beni götür. Sarayburnu İstanbul'da bir semt adıdır.
Evet.
Denize atlanır oradan böyle düşer. Sarayburnu'ndan kendimi denize atacağım dedi.
Hocam Ahmet Çakar bikini anısını anlatıyor diye KJ yazabilir miyiz müsaade?
Hayır.
Abi.
Ama anı...
Bikini
Yo, ben kendine barışık adam.
Tamam.
Vallahi at ya.
olayını
Atabilirsiniz.
At anlat.
anlatıyor diyelim. He.
Anısını.
Şimdi Gürcan bunu dedi. Serdar Bali dedi ki Fenerbahçe Sevilla'yı elesin. Bundan sonrasını söylemeyeyim. Aklınıza ne geliyorsa. Biri dedi ki Melih olabilir. Ben dedi mayo ile giyer. O zamanlar kar yağıyor. Boğazı mayo ile geçerim dedi. Ben de bikini giyerim dedim. Bunu nerede dedim. Soyunma odasında.
Kulis.
Yayın başladı. Kulis denir oraya.
Evet.
Yayın başladı. Yayın dakikalar, saatler geçiyor. Son döneminde veya ortayı biraz geçmişiz.
Melih Gümüşbıçak. Spiker, moderatör. Ertem gibi. Ama tabii Ertem benim kardeşim. Melih'le aramızda formal bir ilişki var, resmiyet var. İyi çocuktur, yanlış anlaşılmasın.
Evet. Selam olsun buradan.
Evet.
Evet.
Melih abiye selamlar.
İyi çocuktur. Evet.
İyi arkadaş.
Şimdi Serdar Bali inanılmaz ağır zeki bir adamdır.
<laughs>
Sevimlidir.
Büyük oyuncu hocam.
Büyük oyunculuğu yanı sıra
Trabzonlu.
Apo bilir abi.
milli düzeyde, ya şu anda olsa yılda 2,5-3 milyon euro yazar.
Büyük futbolcuydu abi. Aynen, çok büyük oyuncu.
Aynen.
Zeki bir adam, iyi adamdı. Anladı, uyanamadım. O zamanlar saftım 15 sene önce.
Trabzonlu.
Melih Gümüşbıçak hocam dedi, Fenerbahçe elerse bir şey demiştir kuliste dedi.
Aa.
Evet o.
Söyleyeyim mi onu dedi.
Tezgaha getirmişler hocayı.
Ben canlı izledim o yayını, canlı.
Tezgah demeyelim de.
Hocam senden daha ağır şeyler söylemiş öbürleri.
Ya neler söylüyor, kendimi bilmem ne yaptırımdan tutun da mayoyla karşı.
<laughs>
Dedi, vallahi dendi bunlar. Hiç unutmam.
Ya,
Gürcan dedi ki sana en masumumuz Gürcan.
Kendimi bilmem ne yaptırırım.
Gürcan Bilgiç.
kendimi botoks yaptırtırım.
Var ya sakallı yakışıklı bir çocuk.
Yok canım.
A Haber'de, A Spor'da çıkıyor.
Evet.
Benim çok iyi arkadaşım. Söyle dedim, benim veremeyecek. O hocam dedi içeride dedin ya bikini giyersin. Bir de sanki onu yayında söylemişim
Ay, hayır.
Kurban etmişler Ahmet Hoca'yı.
gibi ya ne yemişim böyle. Efendim hatta şunu örneği verdim. Dedim bakın futbolda garanti yok. Hatta şu örneği ver, YouTube'da görürsünüz.
Bikini bile giyerim.
O zamanlar Faroe Adaları diye bir ülke çıktı.
Evet doğru.
O ülkeyi Faroe Adaları diye bir ülkeyi kimse tanımaz. Hala Faroe Adaları bir ülke değil. Danimarka'ya bağlı bir adalar topluluğu.
Adalar.
İşte o zamanlar Faroe Adaları milli takım kurdu.
Aynen bravo.
Kaleci kadın kuaförü, sağ bek kasap, sol bek manav, stoper
<laughs> Kasap manav.
İtfaiyeci.
tesisatçı, ötekisi manifaturacı.
Evet.
Sağ açık itfaiyeci, sol açık da itfaiyeci, santrafor şey, vergi memuru.
Evet hocam.
<laughs>
Geldiler Faroe Adaları milli takımı Avusturya'ya dayandı.
Maçı DSF girsenize.
Dünya Kupaları.
Çocuklar DSF girsenize.
Doğru.
Kimi ona şike dedi, bilmem ne dediler filan bilmem. Futbolda da ondan sonra kardeşim. Birden olay basında. O zaman sosyal medya falan yok.
Yok, sosyal medya yoktu.
Basında Twitter falan
Niye yoktu ya?
Facebook vardı.
yok.
Twitter yoktu. Facebook vardı.
Ya Facebook bilmiyorum vardı ama
Vardı.
Az yavaş yavaş.
Twitter yoktu, Instagram hiç yoktu.
Vardı. Yoktu. Yoktu.
İnternet bu kadar yaygın değildi.
Değildi, değildi.
İnternette haber ve spor siteleri bu kadar yaygın değildi. Ama gazete ve televizyonlar o zaman yazılı matbuat vardı.
Yazılı gazete çok kuvvetliydi.
Yazılı kalsın.
Yazılı gazeteler vardı. Şimdi sadece bir iki tane veya üç tane kaldı.
Çok.
Bunu birden köpürttüler. Ulan dedim ne oluyor?
Köpürttüler.
Ahmet Çakar bikini giyecekmiş, iddiaya girdi falan.
İnternet sitesi açıldı.
Ulan tamam.
Ahmet Çakar bikini giysene.
Neyse. Sonra böyle 3-4 gün böyle bir gitti.
Ha?
Maçlar girdi. Pazar maçları girdi. Salı falan Fenerbahçe İspanya'ya uçtu. Maçı evde seyrediyor. Böyle yani ben Fenerbahçe'nin eleneceğine %99 orana bakıyorum.
Eminsin.
Tıpkı o zaman Sevilla şimdiki Sevilla gibi değil.
Evet, çok kuvvetli takım.
Uçuyor. Ama Fenerbahçe'de şimdiki Fenerbahçe gibi değil.
Değil.
Bak Alex'ler, David'ler, Lugano'lar falan görüyorum.
Kežman.
Mateja Kežman.
Kezman'ları görüyorum. Şimdi
Roberto Carlos.
Edu Medu var arkada yani tabii.
bunlar önemli isimler. Yani şimdi Kezman mı İrfan Can mı?
Ederson.
Hani o zaman için konuşuyorum.
Kežman müthiş golcü ya.
Neyse. Lan maç başladı falan falan filan derken uzatmaya gitti. O anda uyandım.
Telefonu verir misin?
Eyvah dedin değil mi?
O anda uyandım. Dedim ki tam patladık.
Eyvah.
Eğer dedim Fenerbahçe turu geçerse Beni patlatacaklar. Allah biliyor ya, Allah günahlarımı affetsin.
Penaltılarda Valencia'yı Sevilla'yı tuttun değil mi?
Söylüyorum. Ben namuslu adamım. Yapmış olduğum iş ahlaksızlık da olsa bunu itiraf ederim.
Aa.
İlk defa, hayatımda ilk ve son
Aa.
Sevilla tutmuş.
defa penaltılara kaldığında Fenerbahçe'nin ve Türk milletinin ve Türk futbolunun menfaati değil, kendi menfaatimi düşünerek inşallah Sevilla eler dedim.
Aa. Sevilla'yı mı tuttun?
Bunu da itiraf ediyorum.
Sen vatan hainimişsin.
Allah affetsin. Allah affetsin.
Ya Allah Allah Allah.
Yahu Allah, ben başkaları gibi şunu demem.
Hocam günah işlememişsin ki sen vatan haini yapmışsın.
Ben başkaları bir dinle.
Günah işlememişsin. Allah niye affetsin?
Bir dakika hocam.
Fenerbahçeliler seni affetsin ya.
Peki etmesin abi. Allah da affetmesin, Fenerler de affetmesin. Ama gerçek bu.
Tövbe tövbe.
Suçum sabittir arz ederim.
<laughs>
Aa, hocam günah değil bu.
Ama
Allah
Dur ama dur
dürüst davranıyor.
buna karış.
anlatacak.
Abdülkerim abi demin yaptığın şeyi yapıyorsun ya, aşk
Maç biter
Ama yok
olsun.
bitmez.
kardeşim, kavram karşısı var.
Hocam.
Ahmet Çakar'ı Allah niye affetsin? Günah işlememiş ki benim canım hocam.
Tamam.
Vatana ihanet.
Günah işlemiyor ki, bir takımı tutuyor.
Milli,
Değil mi?
Ama
Evet.
gayrimilli, gayrimilli.
Gayrimilli hareket etmiş. Allah günah değil yani bu.
gayrimilli hareket etmek Türk düşmanı veya Türkiye'yi sevmediğimden değil.
Değil ya, adam haklı, dürüstçe söylüyor ya.
Değil, evet tabii değil.
Şimdi
Bikini
Dürüstçe söylüyor.
olsa şu 15 yıl önceydi.
Vay anam, vay arkadaş.
Şimdi olsa bu kaşarlılığımla.
Ne?
Demezsin bunu.
Ha, buradan girer, buradan çıkar, buradan girer, buradan çıkar. Umurumda olmaz. Ama o zamanlar
Hocam.
Evet, bravo.
toydum da.
Anadolu Hisarı'nda maç biter bitmez.
Evet, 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 evet.
Yaklaşık 500 kişi.
Öyle olmadı, öyle olmadı, öyle olmadı. Öyle olmadı.
Ahmet Çakar bitti.
Al hocam.
Sabah mı? Anlat.
Öyle olmadı.
Ay arkadaş.
Uyudun. Heh.
Kardeşim,
Bugün yıkıldım işte.
Evet hocam.
Fenerbahçe son bizim kardeşimiz, artık kardeşimdir Volkan. Türk futbolunun gelmiş geçmiş en iyi kalecisi olmak dışında 85 milyon vatandaşın kalbindedir Volkan Demirel. Tırnak içinde. Ben onu hep çok sevdiğimden ayı Volkan derim. Ama artık o sadece benim değil, Galatasaraylı'nın da, Trabzonlusu'nda, Beşiktaşlısının da kalbindedir. Neden dolayı? Hatay depreminde tutumundan dolayı. İnsani tutumundan dolayı. Derken Volkan kurtardı. İlk işim telefonu kapatmak oldu. Genelde geceleri telefon kapat. Sessize alırım. Bir yere koyarım. Sabah gece bir şey olursa anam bana kapattım. Hanım bana bakıyor. Uyanık, çok uyanıktır benim hanım. Ne var sende, bir şey mi oldu? Yo dedim. Bir şey oldu dedi. Saat 12'de ne olabilir Arzu? Hep evdeyim. Akşam 6'da maçı seyrettim. Gece saat 12 falan. Böyle kuyruğumu sıkıştırmış kedi gibi yatağa kıvrıldım, yattım.
İlk maçı da verin.
Sonrası çok kötü.
Sabah.
Abdülkerim abi.
Sabah çok kötü. Sabah ve o gün hayatımın en sıkıntılı günlerini yaşadım. İtiraftır bunlar.
Aynen itiraftır.
Hiç bende yalan yok.
Çok şey geldi değil mi hocam?
Bir de oraya gelmedik daha.
Dur daha dur, dur daha dur.
Ondan sonrası bir dakika.
Hocam rüyanı da anlat istersen.
Müsaade.
Kabus gördün ya sonra, evet.
Ya bir dakika.
Abi en güzel şey bu. Dinle, saatlerce dinlerim ben.
Sabah evde.
Sabah böyle 7:30 çocuklarım okula gidiyor. Bir tanesini de ben götürüyorum. Birini servis, biri küçük olanı ben götürüyorum.
Böyle duyuyorum televizyon sesi. Star televizyonu hiç unutmam. Dörde bölmüş ekranı. Sağ tarafta İstanbul Taksim Meydanı. Sol tarafta Ankara Kızılay Meydanı. Sol altta Samsun 19 Mayıs Meydanı. Sağda da İzmir Alsancak Meydanı. Yüzlerce binlerce insan Ahmet Çakar bikini giysene, <laughs> giysene.
Giysene, giysene.
Hanım dedi ki bu ne ya dedi.
Burayı Rasim yapsın.
Ahmet Çakar bikini giysene.
Bu sesleri duyuyorsun değil mi hocam?
Hocam milyonlar vardı.
Ama hayır, milyonlar diyorlar. Bir tane alana en fazla toplansın 5.000 kişi, 10.000 kişi.
Evet.
Peki senin evinin önü?
Tamam, detayları sonraya bırakalım.
Şimdi söylüyorum. Detaylara geliyorum.
Evet.
Ahmet Çakar bikini giysene, giysene.
Giysene böyle değil mi? Ses böyle.
Aynen böyle.
Aynen böyle.
Sesler o.
Aynen bu. Hoşuna gitti değil mi?
Hocam televizyona bikini geldiği doğru mu? Bir sürü bikini gelmiş.
Çok.
Geliyorum abi,
Ne?
Dur
geliyorum.
Bütün Show
anlatsın adam ya.
Geliyorum.
TV kızları
Beyler
Tamam.
anlat.
kesmesen de anlatacağım.
Çok, ama güzel tezahürat güzel gitti arada.
Hanım dedi ki, hanım haklı olarak bu ne rezillik dedi.
Show TV kızları ne ya?
Haklıdır hanım. Bu nereden çıktı dedi. Fenerbahçe seviye, hanım da ağır Fenerli. Genel kurul üyesi, oy veriyor.
Biliyorum.
Hanım kızıyor, bikini tezahüratı ne?
Mutlu da bunun dedi bikiniyle senle ne farkında değil o benim bir hafta önce Show TV dedi.
O olay.
İşte böyle böyle bozuldu hanım. Küçük kızımla, şimdi Amerika'da kızım, okula bırakıyoruz. O da uyanık kurnaz. Baba de ne iş bu dedi, bikini falan nasıl anlayamıyor işi. Ha, Bounty'ye getirdim bıraktım. Oradan da o zamanlar Fox TV'de yarışma çekiyorum.
Evet.
Ahmet Çakar'la şansa bak.
Şansa bak.
Toplar düşüyor, bir şeyler oluyor falan. Yarışmaya geldik. Fakat gardım düşük. Lan ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım. Saat 10.
Hocam özür dilerim. 5000 kişi diyorsun ama burada 52 bin kişi var Fenerbahçe stadında. Ahmet Çakar
Ya olabilir ya,
52 52.
bikini giysene diye.
ayağınız alınsın 500 bin kişi değil.
Hayır.
Ahmet Çakar bikini giysene, giysene, giysene.
Benim bu.
Bir de ellerde bikiniler.
Tamam.
Bitmedi, bitmedi.
Devam ediyoruz.
Ya adam
Daha bitme.
Bikiniler.
Ahmet Hoca meydandaki kalabalığı söylüyor ya.
Asıl bundan sonra problem başlıyor.
Statı söylemiyor ya. Dört.
Yarışma çekiyoruz. Fox TV'nin o şeyde Halkalı civarındaki stüdyolarında Türkiye Gazetesi'nin bulunduğu bina.
Evet.
Hı.
Yarışmada bant olduğu için arada bir kesiyoruz. Su içiyoruz, kahve içiyoruz. Tekrar bazı replikleri alırken güvenlik geliyor.
Evet.
Abi şey geldi. Bir tane kamyon. Senin adına bir tane şey var. Ne denir ona? Yük, kargo.
Evet.
Getir abi, getiremem ki. 2 metreye 3 metrelik bir kutu.
Tamam.
Açın oğlum, açılma aç. Abi içinde binlerce bikini var.
Aynen.
Acele etme. Acele etme. Bu arada cep telefonumdan Sabah gazetesinin güvenlik müdürü arıyor.
Beğendin mi?
Sabah yazıyorum. Hala da o zaman da.
Abi nasıl bir...
Aynen.
20 yıllık Sabah gazetesi yazarım.
Abi ne büyük şok değil mi ya?
Sabah gazetesi güvenlik şefi diyor ki abi küçük küçük koliler içerisinde en az 20 tane sana şey geldi, kargo. Açın oğlum, içinde
Tamam.
Onlar da mı?
bikini.
Ay anam ağrı.
Fakat bu arada bayan güvenlikçiler yavaş yavaş Sırtlan gibi aslanların <laughs> yediği geyiğe yaklaşmaya başlıyorlar.
Aslında büyük bir şok biliyor musun abi?
Bayan güvenlikçiler, sekreteriya, iletişim dairesindeki bayan memurlar, insanlar. Ahmet abi, buyur kızım. Abi be, iki tane ben alacağım.
Anketi verir misiniz?
Al kızım.
Dedim ki güvenliklere, aşağı yukarı o gün için söylüyorum. 300-400 tane civarında bikini geldi. Her cinsi var. Pembe, siyah, mavi. Panterli, cancanlı.
Leoparlı leopar.
Panterli mi?
Leoparlı, leoparlı, panterli diyorum. <laughs> Sabah gazetesindeki bütün bayan çalışanlar, Türkiye gazetesindeki bütün çalışanların ömür boyu, kızlarının kızlarının, torunlarının bikini ihtiyacını vatandaş karşıladı.
Giderdi.
Yani kötü bir örnek yapacağım ama yani o espriyi yapmayayım. Yani nasıl hani yardım paketleri kargoyla geldi.
Ha.
Ondan sonra eve geldim. Gardım iyicene düşük.
Hakikaten moralin bozuldu mu?
Tabii. Çünkü o zaman toydum.
Ha.
15 sene önce.
Bugün olsa helal helal yaparsın değil mi?
Ya bugün ya getirin bakayım bikini falan diyebilir. Yani giymem de getirin bu dursun falan diyebilirim.
Ne?
Durun bu çocuklar. Sorusu olan
Vallahi.
Alex Açar, David Çakar, bikini giy.
Alex Çakar, David, Alex Açar, Ahmet doğru.
Alex Açar, David Çakar, bikini giy, Ahmet Çakar.
Aynen.
Hocam benim hatırladığım, hocam Anadolu Hisarı'ndaki
Vallahi.
Kanyon, ah dur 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 dur.
evinde, dur evinde tam uyuyor.
Yok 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 yok.
Kanyon'da yarışmacılardan bir tanesi attığı için söylüyorum, hatırlattı bana, adı Ercem. Midpoint'in müdürü. Tamam mı?
Oo.
Yarışmacı o çıkmış. Nasıl uyanık? Nasıl?
Şey, Kill for You'lu. Ercem. Kill for You.
Öyle mi?
Fenerli.
Böyle tombik suratlı, temiz yüzlü bir çocuk.
Evet hocam biliyorum, konuştuk ya.
Tanıyor musun sen?
Beraber konuştuk, hatırla, gördük konuştuk, geldi yanımıza ya.
Ha, tamam.
Kanyonda.
Yarışmacı o. Fakat bu muzip muzip gülüyor. 3 yarışmacı oluyor. Sorular biri eleniyor. Biri daha finale biri kalıyor.
Ercem, Kill for You.
300-500 bin lira alıyor. Tamam mı kardeşim? Başladı bana laf çakmaya.
Oo.
Ufak ufak bana giydiriyor. Bir gece önce duymuş ya.
Bikini de.
Lan oğlum diyorum. Fazla da şey yapamıyorum. Bak not almış. Evet yarışmada demiş bana. Ah anılar diyor. Evet sorusu olan
Vallahi
Hocam benim hatırladığım olay şu.
bikinin hikayesi bu. Buyurun kardeşim.
Sen bana şöyle anlatmıştın.
Gürcan abiye kırgın mısın?
Evet.
Ha kimseye kırgın değilim.
Hayır. Anadolu Hisarı'nda uyuyorsun evinde. Sabah böyle belli belirsiz saat 6.30-7.
Hı. Hayır bağıran değil.
Ahmet Çakar bikini
Tamam, başka verin.
Televizyondan sesler. Hayır kardeşim.
giysene. He?
Televizyondan sesleri duyuyorum. Ben orada uykulu olduğum için herhalde dedim birileri evin önüne geldi.
Televizyon açılmış. He. He.
Efendim bağırıyorlar. Meğerse evin önüne gelen insanlar değil.
11'i verin arkadaşlar.
Televizyondaki o topluluğun sesini almış.
Alsancak Meydanı.
Olay bundan ibarettir.
Yalnız büyük abi hocam bir şey söyleyeyim aslında var ya bak yemin ediyorum aslında büyük bir travma yaşamışsın biliyor musun?
Sansürsüz anlattım. Ya ne travması yemişim öyle travmayı.
Hayır hocam o zaman hocam düşünsene şurada televizyon programı yapıyorum. Biraz sonra bizim kapıdaki çocuğun adı ne ya? Tunç değil mi?
Tunç kardeşimiz.
Tunç geliyor diyor ki Apo abi 50 paket geldi kargom var. Tamam oğlum getirin diyorum açıyorum bir bakıyorum içinden 3000 tane bikini çıkıyor. İnsan fena olur ya.
Travma tabii tabii ağır.
Travma yatırır atlatır hocam ya.
Hocam psikolojik tedavi gördünüz, doğru mu ondan sonra?
Beyler, bitti mi anlatayım. Beyler, travma hastalıktır.
Yani kötü.
Travma eve ekmek götürememektir.
Of of of.
Yemişim öteki travmaları.